Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> birlikte Bünyamin'le oyun oynayacağız. Bünyamin, sen ne oynamak istersin? P U B G mi, Roblox mu?
Roblox.
Hı.
Bu.
Hı hı. Ondan sonra P U B G mi Roblox mu diyorum.
Her neyse bu.
Bu P U B G. Bu da Roblox. Neyse, hiç P U B G oynamıyorum. Arkadaşlar sokakta oynuyorduk. Ondan sonra dedim Bünyamin'e. Bünyamin gel bizim eve. Ondan sonra geldi o da. Apartmandayız gene.
Arkadaşlar, arkadaşımız da vardı Ahmet. O da gitti. Annesi çağırıyor diyor.
Ahmet, ay <laughs> Bünyamin. Bu karakter on üzerinden kaç veriyorsun? Bak bu benim karakter. Yüklensin.
E ben oynayayım.
Biraz bir yüklensin.
Kapattı.
Kapattım şu anlık. G T A beş.
Gold beş.
<laughs> Indian bir kez. Bu güzel bir oyun.
Hı hı. Ben de onu yükledim. Biz, bizde de var.
Milleti ben hep öldürüyordum bu oyunda. Bilmezsin sen beni.
Sonra da Emir bu araba nasıl geliyor?
Ben ne bileyim, kod yapmışlar.
Kod yazı, yazıyla araba geliyor.
Hı hı. Ne, ne yazdın ki sen?
Ama bana o gelmedi. İstediğin yazıyı yaz ama yüzde binden fazla yazma.
Ne yazacağız yani?
Yani üç tane sıfırdan fazla yazma.
Hı hı.
iki yüz, iki yüz aynı.
Hı.
Video başlat.
Allah.
Günaydın.
Bunaymadım. Oğlum ne koktu ağzın ya.
Hani, hani ben hani ben oynayacaktım?
Oğlum ben bir oynayayım sonra sen oynarsın.
Sırayla.
Aha, ilk ben ilk
Niye kapattın?
Yo Skibidi D J, I'm a huge fan of your music.
Millet, millet şey mi izleyecek?
I've been dancing
Hayır hayır. Oğlum yanlış yere bastım.
to Skibidi all day.
Emir sen görmüyor musun?
My music.
Görmüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben nasıl gördüysem artık. Lan buraya bas diyor.
Hayır hayır. Ya oğlum bak şimdi bas, basıyoruz tamam mı? Bizi Google Play oyununa gösteriyor. Ara açmak istiyorsan git Google Play'den indir de öyle yap diyor. Ama bir sürü reklam çıkartıyor. Ana.
Asla motosiklet. Havalarına git. Havalarına git.
Ya gördüm gördüm. <clears throat> Biliyorum. Arkadaşlar beğenmediyseniz özür dilerim.
Ben arkadaşlar çıkabiliriz yani.
Ha.
Kanalım, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hı.
Kanalımıza abone olanlara like atacağız. Bir sürü kalp göndereceğiz.
Hadi o zaman arkadaşlar Bünyamin dediğini yapın.
Yoksa video kapatırız.
Gebertirim seni. <laughs>
Öyle önümüze çıkarsan rahmetli olur.
Ana.
Esselam.
Bünyamin sen de mi böyle yapıyordun? Milleti mi öldürüyordun?
Aha. Ama ben e, polis gelmemesi için polis bir kere ben birisini öldürdüm keskin nişancıyla.
Hı hı.
Polis kadına geldi. Ben e, ondan sonrasında da polisler geldi. E, ben de ona silahla sıktım. Ondan intikam aldım.
Niye yapmışsın? Ama ölmüyorlar.
Kimler?
Polisler.
Ölüyor ki.
Ben öldüremedim.
Ben öldürebiliyorum.
Ya.
Aha bir yıldız oldun. Adam sana koşuyor.
Gelecek biraz.
Oğlum belki arkadan geliyor.
Arkamızdan geliyorlar zaten. Üç yıldız.
üç yüz yıldız oğlum mu? Helikopter de gelebiliyor.
Hı. Arkadaşlar bu yaptıklarımızı kesinlikle gerçek hayatta yapmayın. Bu bir oyun.
Yok gerçek gerçek.
Ya oğlum ne gerçeği ya? Oyun oynuyoruz.
Sende yıldızlı Minecraft var mı?
Yok. Ben hileli oynuyorum.
Emir bir durdursana.
Dur.
Videoyu.
Tamam durduracağım.
Bekle bekle bakalım adam.
Arkadaşlar oyunu durdurdum bilerek. Bakın polisler geldi ve bizim üstümüze koşuyorlar.
Emir durdurdum ya.
Aa, oğlum açtım tekrardan. Aa bak geliyor.
Ya durdur ya.
Ya niye?
Bir şey diyeceğim.
Ya ne diyeceğim söyleyemiyorum ama.
Dur.
Arkadaşlar yanımızdan polis geçti.
Evet arkadaşlar. Polisin ateş... Lan polis geliyor.
Abi bak buradan şeyini bulmam. Al.
Evet, Emir sen böyle.
Abi bak buradan bulmasın.
Emir. Emir bir polisin yanında sıksana. Bakalım ne olacak. Polis yanına geldiğinde sıkar mısın?
Aa.
Ha?
Bak adam gitmiyor. Aha.
Ya Emir ver bana ya.
Hayır hayır dur.
Bir dakikada hallederim ya.
Oğlum ne halletmesi?
Oğlum. Adam sana hiçbir şey demiyor. Bana ne ya her şey diyor?
Ben ne bileyim. Oyun işte, Hindistan oyunu.
Hindistan'da. Herhalde sen başka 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 yere mi girdin?
Hayır.
Sen Türkiye'de miydin?
Hayır. <laughs> Onu arabanın altındayız.
Arabada başka da alayım. Kim? Şunlar kimin? Şunlar kimin? Niye?
Yine.
Niye giymedin?
İşte tatilde giyecektim, giyemedim. Tatilde nasip olmadı giymek.
Niye?
Şu mavi terliklerle gittim hep. Ne oluyor lan?
Çoraplı mı gittin, çorapsız mı?
Arkadaşlar geldik.
Evet.
Gelemedik.
Herkese selam. otuz üç yaşım var.
E, sonrasında <laughs> ne diyordu?
Abla, abla.
Abla.
Evet.
Arkadaşlar biliyor musun sen kaç yaşındaydın?
Hı?
Sen kaç yaşındaydın?
Herkese selam. otuz üç yaşım var.
otuz üç yaşındaymış benden.
Bak havuzda yüzüyorsun.
Yüzemiyoruz ki.
Ben gerçek havuzda yüzüyorum.
Lan bizim havuzumuz yok ki daha.
Ben burada yüzebiliyorum ha.
Ha.
Ha göstereyim mi?
Ha, yok gerek yok gerek yok.
Ya iki dakika bak bak.
Bir şey olmaz.
Göstereceğim.
Ha, gerek yok.
Buradan dön. Oğlum Emre göstereyim lan.
Ha, yok ne gerek var Allah aşkına, illa bir yüz.
Sen ben oynadığımda havuza gideceğim.
Tamam.
Oğlum Emre ne zaman?
Video bitsin sana veririm ben.
Video bitirdim. Ama ben de video çekeceğim.
Oğlum ne?
Ama bu kadar olsun.
Hadi o zaman al bakayım. Oyna. Bünyamin.
Tamam.
Bünyamin, Bünyamin'e verdim arkadaşlar. Her şey onda.
Oğlum bu bana
Şu an. Hadi ben de seni izliyorum. Kimi arayacağım?
aramayacağım.
Niye? Son bin.
Yok ya da ben at alacağım. Nasıl siliyordu? Arkadaşlar ben at alıyorum.
Yanlış.
Lan buradan ses geliyor oğlum, doğalgazdan ses geliyor.
Gel gel. Boş ver.
Doğalgaza bir bakayım.
Bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi at aldım.
Oğlum aç şunu. Heh, açtım arkadaşlar.
Arkadaşlar atla denize gidiyoruz. Arabada alalım.
Ya bir ses geliyor ama.
Oğlum Emir şuraya bak. Tık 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 tık.
Ha, atı nereden aldın sen?
iki yüz yaz at geldi.
Ne?
iki yüz yaz at geliyor.
Nasıl? Tık tık tık.
Hoppa. Atan kaldırdı. Bakın arkadaşlar, atan kaldırıyor.
Bünyamin sence Messi mi Ronaldo mu?
Hı?
Sence Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
Ben ikisinde seçim yapamıyorum ya. Ben Messi'ciyim ama Ronaldo'yu da seviyorum.
Oğlum ben denize nereden gidecektim?
Ha?
Video bitti mi?
Hayır.
Burası mı bitti?
Ya niye? O çektiğin kadar çek.
Çekebildiğim kadar.
Evet de. Lan ne oluyor bu doğalgaza? Ya sen oyna, ben geliyorum.
Tamam. Ya da ben kendime külüstür motor alacağım.
Benim bak bir şey etme tablete.
Tamam.
Ya. Dur dur.
Emir öldü.
Nasıl?
Hiçbir şey de yapmadı.
Ben ne bileyim.
Direkt ben öldüm.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kaldım çünkü tablet çok ısınmış. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Hadi görüşürüz.